Bakın yanında eşek var. Bugün sizlerde bir misafirimiz var. Size onu göstereceğim. Merhaba Ece.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün
Var. Ee, neyse şimdi biz eşek simülatör oynayacağız. Ama doğrusu keçi, ama ben yine de eşek demek istiyorum. Ben oynayacağım ve Ece'ye göstereceğim. Burada bir şehir var, tamam mı Ece? İkimizin adı da Ece bu arada. <laughs> Böyle market var. Burada benzinci var.
ama soyadlarımız aynı değil.
Mesela e, evet. Üf üf. Keşke şey yapabilirseydik.
Ece bir şey kaçıramıyor musun buradan?
Benzini patlat. Kaçırırım.
Kaçırsana.
Polis gelmez ki. Polis gelmez ki. Kovalamaz ki bizi. E çünkü biz eşeğiz. Aa bak şişe aldım. Götürüyorum.
Arkadaşlar, eşek diliyle götürüyor. Biz normalde elimizle götürüyoruz. Hayvan ne yaptı?
<laughs> Hayvan ölümsüz ki.
<laughs>
Bak sana bir gizem e, bak sana bir gizem göstereyim mi? Arkadaşlar siz de bu oyunu oynuyorsanız size bir gö- gizem göstereceğim. Bakın şimdi şurada bir e, yeşil boru var. Bunu herkes biliyordur.
Hani?
Bunu şu. Şurada bir deliksiz boru var.
He.
Yeşil boru ama deliksiz. Onun deliğini size göstereceğim ve size efsanevi bir e, efsanevi e, karakter çıkartma yöntemini göstereceğim. Yer çekimine karşı eşek var. Onu göstereceğim. Buradan çıkıyoruz <laughs> yukarıya. <laughs> Burada bakın taşınılabilir delik diyor. Bu da o yeşil borunun deliği. Şimdi yeşil boruya gidiyoruz. Ne kadar da huzurlu gidiyor.
Yuvarlak delik mesleğimizden ders aldı yapıyor.
<laughs> ne kadar ne kadar ne kadar huzurlu gidiyorum biliyor musun?
<laughs>
Çok huzurlu gidiyorum değil mi Ece?
Evet, çok güzel gidiyor.
<laughs> Çok huzurlu gidiyorum. Bak delik deliktir çıkıyor.
Bravo, aferin sana.
Deliğin içine gidiyorum. O efsane kostümü al.
Ne yaptın eşek?
Bak şimdi burada gidiyorum. Şöyle. Evet eşek buraya geliyor arkadaşlar. <laughs> Şirek'teki, Şirek'teki eşek. Evet burada böyle çalışma yeri var.
Buraya sana.
Şöyle evet. Bak şimdi buradan böyle geliyorum. Şurada bir yer var. Buraya çıkıyorum. O e, kafa atma. Evet. Kafa atamıyorsun çünkü uçuyor, uçuyorsun. E mesela bu buradan bize ay ay buradan bize e, şey yapıyor. Buraya geliyorsunuz. Ben gelemedim. Heh. Bak buradan böyle zıplatıyor bizi.
Ee, nasıl zıplayabilirim arkadaşlar? Giremiyorum.
<laughs>
Çünkü ben malım. Oha.
Arkadaşlar kendisine mal diyor arkadaşım.
Evet. Arkadaşız. Den den den. Uçuyoruz. Oha. Dur. Düş.
Ece.
Düş ne? Fincan gudi gudi koruyor. <laughs> Hadi bak buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir havala burada bir havalandırma var.
Fincan kule kule.
Böyle gidiyorsunuz, uçuyorsunuz ve efsanevi kostüm alıyorsunuz.
Ne oluyor lan?
Bu pova basınca da uçuyorsunuz. Eş, evet arkadaşlar, eşek uçuyor. Eşeğin poposuna bakmayın lütfen.
<laughs>
Eşeğin poposu çünkü çok nadir bulunuyor. Bakın uçuyorsunuz arkadaşlar böyle. Aa, bakın arabalar, araba drift atıyor. Hatta bizde e, bir sürü kostüm var. Ben tüylü keçiyi çok seviyorum.
Aa, karga da olabilir.
Yer çekim. Şu an yerde yer çekim yapıyorum. Flamingo bu.
Hı.
Flamingo. Flamingo. Hayır. Uçuyor. Neyse. Bakın. Merhaba.
Aa!
Ay, arabayı yalayayım mı? <laughs> Yalayamıyorum.
Ya.
Ha, yaladım. <laughs> Eşek şu an, eşek şu an arabayı yalıyor. <laughs> Bu sayede böyle e, efsanevi bir kostüm alabiliyorsunuz. <laughs> Şimdi yalamayı bırakayım mı? Bir, iki, üç.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Adam biz bize bok gö- Oha. Adam bize güzel şeyler göndermiş.
Arkadaşlar.
Yanlışlıkla söyledik arkadaşlar. Umursamayın onu.
Arkadaşlar.
Ne?
Lütfen otuz bir iki için kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet. Yoksa çarpılırsınız <laughs> Allah tarafından. Size diyeyim ben.
Bir de beğenmeyi unutmayın. Ben her zaman otuz bir iki için kanalına abone olup beğeniyorum.
Yoksa evin. Evet. Asıl bir iki üç çok güzeldir. Ferit izliyorsanız da çok şanslısınız.
Ama bazen salaklık yapabiliyor.
Boş.
<laughs>
Ece. Trambolin. Şimdi sana çok komik bir şey göstereceğim Ece.
Ne?
Bak. Dur. Merhabalar. Ben de katılabilir miyim?
<laughs>
Hayır, sen katılamazsın.
Gece mi oldu, sabah mı oldu?
<laughs> Su, su. Tekme attım, görmedim.
<laughs> Hayır.
Dur dur göz. Bak bak at, atan mı tekme? Bak. Dur. <laughs> Uy, uçuyorum. Esvare. Neyse.
Şöyle. Arkadaşlar şimdi e, size bir şey göstereceğim. Böyle bir e, eşek yarış.
Eşeğin göğsü şaka mı?
Dur eşek. <laughs> Dur ama bak eşeğin bir tane şeyi var. Bak burada bir tane eşek var, tamam mı? Burada da herkes böyle kim kazanacak diye böyle bir yarışma var. Biz böyle tekme atıyoruz. Eğer yuvarlağın içinden bir, bir eşek çıkarsa e, böyle round dörte kadar. Sonra diyor ki eğer kazandın diyor ki sen çok zorlu bir kişisin.
Dövüş.
Aa, round iki. <laughs> Tekmeledim onu. Round üç.
Ben
Round dört. Bak burada round dört yazıyor mu? Gel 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 gel. Sen ne kadar zorlu bir keçisin. Sen hapishaneden mi kaçtın? Gel böyle. <laughs> Gel seni cesur. Geri adam takıldı. <laughs> Adam oraya uçtu. Adam nerede?
<laughs> Hakikaten adam nerede?
Adam yok. Adam kayboldu.
Adam tahtalı köye gitti.
Uzaya. Adam, aa adam burada. Adam burada. <laughs>
Tahtalı köye gitti.
Hmm.
Nasıl?
Nasıl?
Çok tatlı.
Burada bak benim e, benim e, destansı diye bir e, şey var.
Taksi.
Bak bu e, şeytan keçi. Ben buna bas buna bastığımda ne oluyor biliyor musun?
O ne lan? Ne?
Her şeyi içine çekiyor. Yala sandık. Lan yalama. Dur. Ya hayır yapma. Gel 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 gel.
<laughs>
Gel gel gel. Bili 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 bili. <laughs> Bili bili. Gel kutucuklar. <laughs> Oh, çok şanslıyım bugün. Lan. <laughs> Lan basma.
Tamam kankacığım.
Kanka.
Ece sonra aşağı iner miyiz?
Hmm, sen istersen.
İnelim.
Ee, sen farklı bir şeyler de gösteririm belki.
Ece sonra toca boca çeker miyiz?
Hayır.
Yine arabaya yapsana. <laughs>
Üze, üze. Neyse, çöp kovası. Yok e, bu bunu istemiyorum. Hangi yumurta keçi mi olayım?
Evet.
Tamam, yumurta keçi olacağım.
<laughs>
Yumurta keçi. Yumurta eşek. Yumurta eşeğim ben. Eşekler kralı. Eşekler kralı var ha, göstereyim mi?
Hayır.
Bak dur. Burası var ya, burası bizim evimiz. Nereye?
Arkadaşlar eşek arkadaşım bir yerlere gidiyor oraya. <laughs> Gel.
Evet arkadaşlar ben çünkü deliyim.
Evet o deli. Gel. Ya alma isteyeyim istiyorum.
Arkadaşlar ben geldim.
Dur.
Ben de oynayacağım.
Dur dur ver.
Ben de oynayacağım.
Dur tamam dur sana bir şey göstereceğim o oyunda. Oyunda. Sana bir şey göstereceğim. Bak buradan eşek krallığına gidiyoruz bak. Burası değil.
Burada değil.
Burası. Buradan giriyoruz. Bakın eşekler kralı işte burası. Yumurta eşek yumurta kazandı. Şimdi bak buraya gittiğimden eğilecekler bunlar. <laughs> Nasıl oyun düzeni ama? Üf üf. Şuraya da gidelim. Oh. Üf rahatmış bu. Lan ne oluyor? Yanıyorum. Bak pof bastım. Havadan eşek yağıyor. <laughs> Basacağım. Bak hele bak bak. Eşek yağmuru. Neyse bu sefer sen oyna.
Hadi ben de oynayacağım.
Hadi bu sefer de sen oyna.
Hadi.
Al. İstersen e, karakter de seçebilirsin. Seçmek istiyor musun? Karakter. Kraliçe keçi, e, kraliçe eşek mi kalsın?
Hı.
Tamam. Pova dokun, bir sürü eşek yağıyor. Arkana bak. <laughs> Eşek kralı. Kamyonu yılayabilirim ha. Arabaya çarp. <laughs> Şu an Ece oynuyor arkadaşlar ha. Ben oynamıyorum.
<laughs>
Vallahi. Üf üf. Arabaya bak. Arabam. Arabam.
Arkadaşlar bak Ece'nin yaptığını yapacağım.
Ee, araba. Ne? Arabam da seviyorum Nikolamaçı.
<laughs>
Arabayı.
Ha!
Hı. Arabayı yıla. Bir, iki, üç yıla. Aa yaladın. Arabam. Arabam. Ee, a, mö. Arabam da seviyorum. O yere düşüp aa böyle olma. Ee, neyse. Uy. Arabam. Arabam.
Tamam yine çıkalım.
Ee, tamam. Sen oyna. Ben de şeftali yiyeceğim.
Ya.
Canın çektiyse özür dilerim. Pick me.
Tane de ben yiyeyim lan. Ben canım çık.
Ye ye. Aa, arabam. Ece bir şeyler yapıyor. Ece cin çağırıyor. <laughs> Dur Ece cin çağıracak bakın. Ece cin gelsin. Geldim efendim. Buradayım efendim. <laughs>
Nasıl karakter değişiyor?
Hangisini seçeceksin?
Tamam. Bu da yok.
Oyuna devam et o zaman. Lan.
Evet.
Ne olacak?
Devam et. Lan hayır, oyuna devam et dedim aptal.
Ondan sonra diğerlerine de. Ee, arabam. Arabam. Hey, arabam ben seviyorum ne? Ben göremedim, görmedim, zin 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 zin.
Kır Yumurtam kırıldı.
Ne?
Yumurta kırıldı.
Yumurta nasıl kırılsın?
Altlarına bak.
Sakız ister misin? Naneli.
Hayır, ben naneli sevmiyorum.
Mentol.
Naneli sevmiyorum. Ece.
Sonra gidiyor nanesi.
Al oyna.
Oynayayım mı?
Hı? Ver yerine koydum.
Aa, hayır. Ben koyacağım.
Bu ne var?
<clears throat> Geldim. Gel. Gel. Bak burada adam var.
Ece mi sen?
Yapma. Kırılır. Gevşer o, yapma. O gitar değil o. Yapma. Bakın buraya eşek yağmuru düşmüş.
Beş taş.
Hmm, beş taş var orada. <sighs> Çok naneli. Naneli.
Ece biz piknik mi yapıyoruz?
Yok.
Canım sıkıldı.
Canım sıkıldı.
Bu ne alaka?
Ben önceden yapıştırmıştım. Merhaba. Hı. Karakter değiştiremem ben. Ben mikrodalga fırın keçi olacağım. Mikrodalga keçi olacağım. Mikrodalga. Aa gel gel. Mikrodalga ki, eşeğin keçi, e, özelliğine bak. Pizza veriyor. Bak pizza veriyor.
Aa.
Bu da patlıyor böyle. Pat pat patlıyor bak. Patlamış mısır yapacak.
Benim de canım çekti lan sakızdan.
Hı?
Benim de canım sıkıldı.
Bir tane, bir tane alacağım diye yüz tane geldi.
Sakız. Biraz acı. Su iç, daha soğuk olur. Merhabalar. Sen ne yapıyorsun burada? Bak para alacağım bak. Lan adamı yıladım. Ya hayır, ben parayı yılamak istiyorum. Heh. Bak parayı aldım. E, bez bebek satış makinesi var. Oradan bez bebek alacağım. Yani e, gerçek insanlara benziyor. Ama onlar gerçek insanlar değil. Beğenmedim ben. Çiğnim o zaman. <laughs> Araba oha.
Ece içebilir miyim? Şundan.
Dur sen, ben sana su vereyim. Dur dur ben sana su vereyim. Gel gel. Orada içersin. Arkadaşlar sizi korkuttuk. <laughs> Neyse bu video burada bitsin mi?
Arkadaşlar ayrımcılık. Bence bitsin.
Başka, bence başka videolar yapalım. Ay yani şey başka bir şeyler yapalım. Evet arkadaşlar bu da bu video sona ersin ama ilk önce şey yapacağım. Bez bebek satış makinesi alacağım. O yüzden vay anam para paramez mi? Paramezdi. Neyse orada para var. Sakız çiğniyoruz.
Hangi ayağında Ece?
Ha?
Hangi ayağında?
Bu.
Hangisi?
Bu. Hareket ettirdim.
Dıdıkladın mı?
Evet. Parayı yaladım.
Bu hiç para
Ece gel gel. Ece gel.
Geldim Ece. Hı.
Bak. Bak burada bez bebek satış makinesi var ve bir dolar.
Sen normalde
Atıyorum buraya.
arkadaşlar benim salak arkadaşım. Videoyu durduracaktı. Burada bitirecekti.
Hmm, şey, size bunu göstereceğim.
Bitiremedi.
Bakın pizza veriyor ya insanlara. Bu ama bu insan değil ha bu şu an.
Hayır,
Bak, ragdoll bebek. Ama bu gerçek değil.
Nerede?
Bu gerçek insan değil. Ee, insanlara benzer bir ragdoll. Neyse. Evet arkadaşlar, bu video burada bitsin. Size bir pizza ikram etmek istiyorum şimdiden. Şöyle. Alın size pizza.
Ece hiçbir şey söyleme.
Vih nimetin şöyle.
Bu video burada bitti mi?
Bitti. Evet arkadaşlar, bu video bitiyor. Görüşürüz. Size de pizza ikram ettim. Bakın burada. Burada pizza ikram var. Hmm, kendimi de patlatıyorum. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Bye.